O yüzden böyle çok ölü gibi görünüyor olabilirim. Yoruldum. Poşetleri getirdim, koydum, o kadar. Başka bir şey yapmadım. Şimdi kaç şey yakaladım. Normalde beni bilenler bilir. Annem almadıkça böyle çok kendime bir şeyler almıyorum. Ya da böyle geçen seneden falan kışlıklarım özellikle. Ya da annem örüyor. Onları giyiyorum. Bunu da annem Türkiye'den gönderdi bu arada. <laughs> O zamanlar bir şey almıyordum ama şimdi şöyle bir şey oldu. Benim eşyalarım Wuppertal'da. Yani buranın başka bir şehrinde ve çok uzak. Bütün kışlıklarım orada. Botum da dahil. Uzun botum da dahil. Evet, orada hepsi. Ve ben yaklaşık burada bu kadar uzun kalacağımı bilmiyordum ve 2 aydır 5 parça üstle değiştir, değiştir, değiştir okula gidiyorum, şey yapıyorum. Ya benim için sorun değil. Ben yani giyiyorum. Ama şöyle sonra baktım ben bu indirim şeyleri bayağı çıkmış. İnanılmaz bir indirim var. Ben de dedim ki zaten hani doğru düzgün kışlığım burada yok. Çünkü çok getiremedim açıkçası kışlıklarımı buraya. Ben de dedim o zaman bir kışlık bir şeyler alalım. Bazı kargolar yeni, açmadım daha. Yani açtım, sadece iade edilecek mi diye arasında kaldığım iki parça vardı o yüzden. Bazıları geçen aykinden alma aldıklarım. İki parça, birisi ya zaten burada Zara göründüğüne bakmayın, görünmüyor herhalde zaten. Poşet yoktu. Kimse bilmiyor gerçekten. Kimse burada H&M'in H&M olduğunu bilmiyor. Ben de zaten telaffuzlarda çok iyi olmadığım için yani benim için ilgilendirmiyor. H&M, H&M benim için fark etmiyor. Şimdi Mango'dan fiyatları üşenmezsem şuralara ya da şuralara bir şekilde Türkiye ve Almanya olarak koyarım. Şimdi bu geçen ilk videodan gördüğünüz çok rahat, gerçekten çok rahat olan bir bot var. Yarım bot. Gerçekten rahat giyiyorum. Önü şöyle düz, sivri uçlu değil ama bence sivri uçlular da güzel. Fiyatına bir bakayım. 30 euro yazıyor ama ben 30 euroya almadım. 20 euroya aldım ben bunu. O zaman online'da 20 euroydu. Şu anda da 30 euro olarak görünüyor, bilmiyorum ama. Şöyle bir bez çanta var. Bu bez çanta da Mango'nun. Biraz kirli. Çünkü üstüne o günden kalma şarap dökülmüş. Onu hala yıkamadım. Annem bu videoyu izleyecek. Yıkayacağım. Bu videodan sonra yıkayacağım. Birçok şeyi yıkamadım bu videoyu çekeceğim diye. Şöyle koyuyorum. Şöyle koydum geriye. Şimdi gelelim. Açık olanlara gelelim. Bunu alacağımı hiç düşünmezdim. Çünkü ben pantolonları ihracatçıdan alıyorum Türkiye'de. Ve daha uyguna geliyor kesinlikle. Ama şöyle bir şey oldu. Benim sürekli giydiğim bir pantolon var. O pantolon fermuarı böyle aşındı. Fermuarın dişleri kırıldı. Mecburen pantolon almak zorunda kaldım burada. Ve buna çok para verdim. Bunun ne Türkiye ne Almanya fiyatı asla söylemeyeceğim.
Bu böyle bir anı. Bunu online'dan almadım. Geri kalanların hepsi online. Bir tane daha hariç. Şimdi açık olanlardan bir tanesine geliyoruz. Ve bunlar. Şöyle bir şey var. Şimdi bunlar H&M'de satılıyormuş ama benim hiçbir, yani bilmiyordum. Ve ben bir ayakkabı almıştım ve ayakkabı ayağımdan çıkıyordu böyle yürürken. O da topukluydu. Sonra ben bir uğrayayım dedim ve şöyle bir şey gördüm. Tabii ki de muadil. Ama ne kadar olduğunu söyleyeyim. 8 euroya aldım bunu. Online'da hala sanırım 15 euro olarak görünüyor. Orijinal fiyatı görünüyor ama 5 yani 8 euroydu. Ben bunu almak için akşam oradaydım. Değiştireceğim ayakkabı yanımda yoktu. Gittim çocukla rafların arkasına sakladım bunu. Sabah bir geldiğimde zaten yoktu hiçbir numarası. Sadece benim sakladığım vardı. Türkiye fiyatı da 260 TL'ymiş. Bu videoda ekonomi konuşmam gerekiyor mu? Bu şey. Bu böyle tüylü bir çanta. Bunun kulbu çok uzun geldi. Yani zaten baksanıza benim gövdem bu kadar. Yani çok uzun geldi ama bunu yaptıracağım anneme. Bunu ben ne kadar aldım? 20 euroymuş. Ben bunu 6 euroya almış olmam lazım. Bir bakayım aldım. Evet, 6 euroya almışım. 6 euro da verilir mi? Verilir aslında. Kitaplarım falan sığar buna. Zaten çok da bir şeyim yok. Böyle pufuduk pufuduk bir şey. Türkiye fiyatını da söyleyeyim. 170 TL'ymiş. Tartışılır. Şimdi gelelim bu pakete. Pakete başlayacağım. Ben mavi rengini çok seviyorum. Anlaşıldığı üzere. Ay. Bu böyle small olması lazım. Bir kazak. Bunda fiyatı yazmıyor üstünde. Şuradan bakacağım. 4 euroya almışım ben bunu. Yani ben o gece gerçekten çok uğraştım bunları almak için ama burada o kadar kolay kolay tükenmiyor öyle şeyler. Türkiye'de bir baktım belki anneme bir şeyler bulurum diye. Ama hiçbir numara, yani bedenin numara hiçbir şey yoktu. Bu da böyle bir şey. Türkiye fiyatını söyleyeyim 140 liraymış. Hepsi small bunların bu arada. Bu da böyle bir kazak. Bu video denemeli değil bu arada. <laughs> Hayal ediyorsunuz ve oluyor. Bu da small. Ben bunu ne kadar almıştım? 7 euroya almıştım. Türkiye'de de 314 liraymış. 7 euro benim için çok inanılmaz bir fiyat. Ben bunları almak için gerçekten yemedim, içmedim. 2 ayda bunları aldım kendime. Bakayım, bu da small, bu da small. Bu benim o kadar içime sinen bir kazak oldu ki gerçekten tam benlik bir kazak. 6 euro vermişim buna. Çok gururluyum bu alışveriş için gerçekten. 150 liraymış Türkiye'de fiyatı.
Ekonominin yani çok bir ilgim yok ama ekonomi de illaki bir yere siyasete bağlanıyor. Siyaset de benim alanım. <laughs> Niye bu kadar iddialı konuştum? Daha okumaya başlamadım ama benim bölümüm en azından. Şimdi şöyle, bu da small ama bu bana buralardan şey oldu, büyük oldu. Bunu sadece denedim çünkü bunu emin değildim zaten. Bilmiyorum. Sanırım en pahalısı da buydu. 8 euro vermişim buna. Buna değmez. Bu net yani. Türkiye'de de 175 liraymış. Yani şimdi çarpmıyorum çünkü ben zaten burada yaşadığım için artık çarpma olaylarını çoktan geçtim ama tabii ki de takip ediyorum. Başka ne olsun da? İşte bu vardı. Bunu da deneyeyim mi şöyle? Bunu hiç denemedim bu arada. Direkt kaptım. Yani mağazada denedim de. Bence güzel. İdare eder mi eder ama çok kayıyor. Gerçekten inanılmaz kayıyor. Evde düz yerde bile kayıyor. Böyle bir alışverişti. Yani şimdi ben seneye hayatta kışlık bir şey almam. Yani bunlar bana yeter de artar bile. Ben kışlık alışverişine bu yönde bakıyorum. Çünkü zaten Türkiye'de çok pahalıydı. Ben bıraktığımda da çok pahalıydı. Yani o yüzden çok şey yapmıyorum. Ama bu benim burada yaptığım en büyük alışverişti. En büyük ve en son alışveriş gerçekten. Daha bir şey almayacağım. Zaten indirimler de artık bitti ve burada da artık yavaş yavaş tükenmeye başladı. Şu an zaten ekrana eğer üşenmez de koyarsam birçok SS aldığım ürünün bittiğini, Türkiye'de de burada da bittiğini görebilirsiniz. İzlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Öpücük de gönderemedim. Şöyle göndereyim. <laughs> Şöyle.